Merhaba arkadaşlar, yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar kendiyi özlemişsinizdir büyük ihtimalle. Ekiple birlikte böyle tasarımı beyaz olan WoW modlarını oynadık. Sizlere de ulaştırmak istedim. Eğlenceli geçti. 2-3 tane böyle mod var. Umarım hoşunuza gider. Like atarsınız şimdiden, hadi bakalım. İyi seyirler. Hocam Allah'tan karşıya geçmedin hocam.
Evet.
AWM vardı da çünkü.
Hey.
Sıkıntı. Eyvah. Bakayım AWM'ne.
<laughs>
Oo güzel AWM.
Aa.
<laughs> Beyler.
Oha, çatıya çıktı ha.
Şimdi bir bak ben buradan.
Yayına başlattım ha.
Tamamdır.
Maç başlamadan bitti bu arada.
Buradan bomba geliyor mu peki oraya? Bakalım bir.
Ha, bir dakika.
Geldi.
Geldi.
Hocam bir tane hain çatıya çıkmış bulunmakta.
Tamam. Pusu mu yapacağız?
O hain 2 oldu. <laughs>
<laughs> Kardeşim yok.
Harbiden ya.
Yok bak yakışmıyor size.
Bomba gelmiyor mu ya?
Başladı mı?
Bomba gitmiyor. Hocam başlıyor muyuz?
Yayını başlattım. Şöyle ben sekmelerimi bir ayarlayacağım.
Beyler ikinci kattan başlıyor oyun. Yeni. <laughs>
Ya.
Kattan başlıyor.
<laughs> Çatıya çıkıyor.
<laughs> Ben çatıyı kontrol ediyorum ya.
Beyler
Sağlam mı? Bir zıplayayım bakayım. Çöküyor mu?
beyler bir dakika.
Burası çok sağlam değil çünkü.
Neco'yu tartmaz lazım.
Bir saniye beyler.
Heh.
Bir dakika.
Tamam hocamız yerleşti.
<laughs>
Bir saniye. Evet, yarışmacımız Yaşar.
Hocam yerin iyi mi hocam?
Okey. Yerim good.
Heh iyi mi? Tamam hocam.
Başlayalım. Let's go.
Tamam hadi başladı. Lan Neco. Seri ölüm he.
Oo sen.
Tamam hocam.
Oy.
2-0 öndeyiz hocam. Ben açıktan gidiyorum. Özgüveni aldım.
Tamam.
Sen... Aa işte M4.
Pardon pardon.
Hocam hile var galiba. Hocam alt kat dile ha.
Cengo yedi bir saniye.
Baygın.
Okey. Hangisi 600?
Hocam alt baygın. Üstte bir hain var galiba. Anladığım kadarıyla.
Üst. Ha, kalktı şimdi koşuyor.
Neco geliyor.
Yarışmacımız Yaşar.
Hocam mermi değiştiriyor.
Atıyor.
Onu evinde yakaladım hocam.
Ona evine başladı.
Hocam basalım eve.
Hayır.
Heh, gel bakayım buraya sen.
Mermi niye böyle? Duvarlı gibi.
Hocam atla atla bak ölümsüzlük var.
Bir tane yedi, bir tane yedi.
Bir body yedi.
Body yedi.
Hocam yardıma geleyim mi? Hallederiz. Lan!
He. Ya değişik he.
Reload atıyorum.
Delaylı gibi bu.
Hocam geç dolduruyor ya.
Ya mermiler geç gidiyor.
Mermi de yetişiyor.
Ah. Hocam.
Cengo abi içeri gel.
Ah. <laughs> Hayır. Ya body yedim ya.
Body yedi.
Ah tamam hocam temiz, gel hocam.
Ya var ya ölümsüzlüğü bulmuşsunuz ya.
Koşuyorum.
Ne?
Ah.
Ya ikisi de bana
Baygın.
Hayır.
sıkıyor.
Yedi bir tane.
Allah body yedim ama.
Geliyorum.
Hocam.
Yedi bir tane, yedi bir tane.
Hocam.
Helal.
<laughs> Sıkıştırdılar hocam, beni dövdüler.
Be.
Yani bunlar hiç gelmiyor ki. Hep biz gidiyoruz. Neden?
Hocam neden?
Evet çok güzel soru.
Yani şu an baygınız da
Böyle bir kural mı var?
Hocam bu uyandırıyor.
abi o yüzden.
Alt katta mı
Tamam
Evet.
uyandırıyorsun sen? Evet.
uyandırıyor da.
Hocam.
Ne? Bomba mı?
Hocam body'si var. Kesin Neco o. Ay Neco.
O nasıl ölmedi?
Yedi bir tane.
Hangisi?
Ay.
Ersin abi baygın.
Hocam ikisi body'yle atladı. Helal sana.
O nasıl
Ne?
Aa!
düşmedi bu?
Benim.
Heh tamam. Hocam bir hain daha var.
Yedi bir tane. Ya abi reload.
Oha 7. Lan.
Hocam
Bazen saymıyor abi
Gel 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 gel.
can yükseliyor biliyor musun?
ya.
Can basmıyoruz burada.
Allah Allah.
Bu arada ben ikinci body yedim ölmedim.
Aynen.
Aynen.
Hocam alt katta uyandırıyor, aldım onu.
Evet canım yarımdı. Aa.
Oha bombaya bak ağzında patladı.
Timing'den.
Helal.
Hocam bir yelek vuruşu attım ona. One body.
Tamam.
Aa, buranın sonu var mı ya?
Yedi bir tane.
Hey.
Gel oynayalım ya Cengo abi.
Ya.
Oynayın ya kardeşim, oynayın
He oyun
Oynayalım ya.
ya.
bitecek de aynen bir kere siz gelin.
Ne?
Ulan hayat.
Hey.
<laughs>
Hocam yapma hocam.
Ay reload'dayım. Neco?
Tamam uyandır.
Tamam gel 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 gel.
Hocam uyandırırım.
Oyna oyna direkt oyna.
O gelene kadar.
Ha uyandırırsın ya, sıkıntı yok yani.
Hayır.
Neco dayan geldim.
Ah! Hocam.
Body'si var.
Ah!
Ya vurursun Ersin. Ben sana saldım, sana saldım.
Eyvallah hocam. Bana
Dur bir bloklayayım önünü de.
Yeleğim yoktu benim ya, vuramadım.
blokla hocam. Hocam onu bir bloklasana.
Canı doldu ha.
Ah be! Hocam sıkıntı yok.
Adam ya adam ya adam ya.
Bizim mekandalar.
Atla aşağı atla aşağı atla aşağı atla.
Gel buraya gel.
Kaç kaç kaç.
Aşağı atla. <laughs> Ağır çekim
<laughs>
Aa M4 var pardon.
al, ağır çekim.
F4 var. İcap eder mi abi?
Yanlışlıkla sıktım, yanlışlıkla sıktım.
Ya Serkan abi yazık.
Canım bir kaldı da abi sen bilirsin.
Vallahi yanlış ama vurmadım oğlum.
Yok bana ne.
Durmadı durmadı ya.
Oğlum heyecanlanmayın lan, vurmadım lan size.
Aa hocam.
Yedi bir tane.
Ya hain Neco.
Ay.
Niye çıkmıyorsun tekrar? <laughs> Oho hadi hocam çıkma çıkma hocam çıkma çıkma.
Ah be.
Çıkma hocam çıkma, gir gir içeri gir içeri gir.
Cengo abi.
Ya neyse dur seni de alayım da 2-2 olsun.
Gel. Ersin gel.
Hocam.
Duvardan gözüküyor kafan.
Hocam sen gir içeri.
O yok lan gözükmez o kadar.
Geliyorum. Hocam bunlar uyandıracak ya.
Ya anlarız.
Uyandırmayın lan.
Dayak atarız. Sıkıntı yok onlarla.
Oo, beyler artık geç kaldınız.
Biz de uyandırdık ama. <laughs> Hadi bakayım.
Artık çok geç.
Thank you.
Ben şu kiti bir döneyim. Bak size ne diyeceğim. Aa hocam.
Ya bu biraz böyle garip gibi ya. Bura anlamadım. <laughs>
Şşş. Neco oynayalım açıktan gel.
Hocam buzlu harita. Bir kış haritası.
Bir baygın dersek oynarız da.
Body yedi. Cengo da body yedi.
Hocam Cengo şu an öldü, haberi yok, bir dakika. Bak. Aa, bir tane
Ay canı ikinci body yedim ve canım bir kaldı.
İkinci body yiyor Cengo. Nasıl düşmüyor?
Bende de body yedi de.
Canım da azdı abi bu arada.
Cengo harbi ben
İki body'de düşmedim ben direkt.
kaça ikinci body düşmüyor da anlamadım.
Ya niye reload atmıyorsun hain oyun? Çok yavaş.
Neco aldın.
Aldı aldı ya.
Vurdun onları Neco. <laughs>
Ve şu an Neco şu an vurdu kardeşim.
Hocam body'si var. Helal.
Yedi bir tane.
Allah açıkta kaldık. Neyse sıkıntı yok.
Bir tane yedi.
Gelin kardeşim.
Baygın.
Lan yapmayın lan.
Aa, açıkta kaldı.
Bırakın lan hocamı.
Ey Abu Neco.
Hey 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 hey. <laughs> Gel oynayalım abi.
Rushlayın kardeşim, rushlayın.
Ay bas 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 bas.
Ya saçmalığa bak.
Direkt rushla.
Tamam şunu indireyim hocam.
Ya
Neco
Geleceğim.
vurursun ya. Sana sağlam.
bir tane bomba at Neco, patlasınlar.
Şunu indireyim. Lan ne bombası?
Bomba atmacı var mı diyor.
Lan hocam çekil.
Lan bomba atmacı var mı diyor.
Az önce atıyordun ama sen bilirsin abi. <laughs>
Ha o ben değilim ya.
Lan hocamız değildi o ya. Hain insan.
Ulan o ben değilim kardeşim.
Aa kaldırmamış.
Lan izleyiciden gelmiş o.
<laughs>
Onu. Hocam body'si var birinin.
Neco reload değil dayan.
Yedi benden bir tane.
Bunda body'si var.
Ben de yedim.
Heh süpersin hocam. Body'li. Body'li.
Helal Neco.
Aa.
Tek kaldı hadi.
Body'si var. Hocam tokat. Bıçağı çekme hocam.
Ya hayır ya.
<laughs>
Oyna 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 oyna.
Neco direkt oyna, Neco direkt oyna direkt.
Neco'ya tokat enseye şamar. <laughs>
Yerini biliyorsun Neco.
<laughs> Hocam bomba atacak bu hain ya.
Bomba atmacı yok kardeşim, icap etmez yani.
Ha yok mu? Ha o zaman.
Ay yaptım bile yanlışlıkla.
Thank you.
Ya hain insan ya.
Bomba az önce ya Neco. Ya ayı gibisin ya. Lan Ersin abiyle bu yapılır mı lan?
Tamam.
Lan yapılır mı lan? Hocam kapıyı kapattım.
Oğlum.
Kaldırmasına müsaade etmiyorsun.
Beni de vurun lan.
Abi.
Aa.
Beni de vurun. Beni de vurun. Beni de vurun lan.
Kapıyı...
Tamam dur bir dakika.
Bomba yok mu ya?
Yok bomba
Var.
Geldim.
Ama hocam.
olmasın o zaman.
<laughs>
<laughs>
Ya var ya Serkan'a ayı gibisin.
Hocam. Hocam blokluyorum seni.
Body yedi.
Helal.
Ah be.
Ay şey.
Neco seni alamam burada. Neco seni
Gel
Hocam gel gel.
alamam.
Bombala.
gel Ersin.
Beni bombala beni. <laughs>
Hocam bombalayacaklar.
Neco. Ya bir kit basma müsaade etseydiniz ya.
Helal.
Ay
Lan.
Ya bak
yine M4
Neyse.
Serkan abiye bak ya.
herif ya. Ben bir tane
Sıkıntı yok.
Yazıklar olsun.
sıktım ha.
Dayak yiyecekti zaten ya. Sıkıntı yok hocam. Zaten.
Bak sabit durdum ha. Bir vurdu ya. Neyse İsmail alsana.
Aa, neyse kaldırmadan gidelim hadi.
Bomba var mı şimdi?
Onları kaldırsın var.
Onu bir çözelim ya. Falan.
Baygına vurmaca yok kardeşim, ayıp oluyor.
<laughs>
Hocam.
Ya Neco'ya bak. Ya hayvan gibi ya. Uy.
Atladı Neco. Reload'dayım.
Bir tane body'si var.
Lan takılma oyun be.
Baygın. Can basıyorum.
Can basmak yok ki. Oha, iki kişiye karşı çıktık hocam.
Neyse bu ısınma turuydu ya. Ben ilk defa oynuyorum.
Evet evet, ısınma bu.
Biz de ilk defa oynuyoruz abi, sen bilirsin abi.
Yedi bir tane.
Oyna.
Oyna.
Ay.
İnşallah oynarsın Cengo.
Blokladın ama Neco'cu.
Vurdun mu? Yok.
Mermi bitti. Kal orada Neco.
Hocam bir body'si var ha, bir body'si var.
Aynen benim var bir de body. <laughs>
Hop bir tane daha yedi.
Bir tane yedi bu.
Abi canım azken ölmedi bu arada ha.
Ersin Cengo var ya, ben Cengo'ya iki tane vuruyorum ölmüyor hiçbir zaman ha.
Evet evet.
Aynen.
Helal hocam.
Neco'cum gel Neco gel, sıkıntı yok.
Oo, güdümlü mü geliyor? Hocam uyandırıyor.
Bomba var mı yok mu?
Bomba atıyorum.
Yok değil mi?
Neco bırakma.
Tamam.
Tamam kaç Neco kaç, geldiler geldiler.
Ya hayır ya.
Hocam body'si var ha ne canım.
Bloklarım Neco.
Aa, headshot yedim.
Helal Neco.
Ersin dur sana takıldım.
Hocam atladı kaçtı hocam. Hocam beni patlat, hocam beni patlat.
Gel gel tutarım seni ya.
Geldi geldi geldi. Tamam.
Neco geldi.
Hocam ölme sakın, ben şu bombayı patlayayım. <laughs> Tamam. <laughs>
Balkonda mı o da?
Hocam nerede Neco? Göremiyorum.
Bir tane daha yedi. Bu Neco niye ölmüyor?
Hocam Cengo da uyanacak ha, ona göre. Allah.
Geldi.
Hocam aşağı in aşağı.
Aşağıdayım.
Atladı atladı aşağıda Neco. Arkadan geldi Neco, arada kaldım.
Allah. Arkalı önlü. Hocam üst kata çıkalım.
Ya ben nasıl teke düşüyorum
Hadisi var Ersin'in.
Oyna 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 oyna.
ya? Ulan Cengo 3 tane vuruyorum, ben teke düşüyorum ya.
Topu. Gelmeyin lan.
Ay! Bu arada body vurdum ha. Hasar saymadı.
Boşver.
Ersin şu dışarıda ha.
Marked a location.
Body'si var.
Yedi bir tane.
Ha vurdu onu.
Ersin bir bomba atarsan öleyim.
Kapıda Neco.
<laughs>
Vurdun onu.
Dur onu gidip bloklayayım ya.
Bomba mı atıyor hocam?
Ha.
Ersin abi baygını bitirsene.
Burada geldi geldi.
Baygını bitir.
<laughs> Niye bitireyim kardeşim?
Baygın bitince siz kazanıyorsunuz abi.
Ya bitirme, geri doğacak.
Hayır hayır, siz kazanıyorsunuz baygın biterse.
Biz mi kazanıyoruz? Ersin baygını bitirsene.
Kim diyor ya?
<laughs>
Hayır öyle bir şey icap etmez. Biz bilmiyorduk.
Aa! Lan unuttum ben
<laughs>
Ersin burada burada.
onu.
Neco.
<laughs>
Ben kaçıyor. Neco. Neco. Neco vurdum bak burada Neco.
Lan gitsene.
Neco vurman lazım. Hadi Neco.
Hocam.
Hadi Neco.
<laughs>
Onu blokluyorum. Kaçamıyor, blokluyorum.
Hocam öleceğim. Hayır ya.
Ah be.
Helal Neco gel çabuk Neco.
Ya hayır ya.
Ay be.
Adamlar kazandı.
Kim kazandı?
Hocam bilmiyordum var ya, baygını yoksa öldürürdüm ya. Ha bak mesela body yedim.
Bir body'si var.
Tamam.
Geleceğiz iş. İki döneyim iki.
Hey.
Body.
Yeri nerede?
Falcon.
Kitleyim Neco.
Ay kaçtı.
Dot atayım.
Evet.
Hocam.
Hı.
Salpo.
Hayır. Ulan headshot mı yedim ya?
Oy.
Gel oyna gel oyna gel gel gel.
Bak yine tek gidiyorum. Ben nasıl tek gidiyorum ya? Vay arkadaş ya.
Hocam yakın oynuyorlar. Ya oynayın oynayın ya.
Hayır.
Oh. Body'si var. Eve kaçabilir.
Ben bayılacağım.
Reload'dayım.
Bak şuna yine vurdum bir tane.
O baygın.
Ben bayılacağım ya. Ben de belliydi. Atladı aşağı.
Burada. Vurdum bir tane ölmedi.
Uy.
Finish.
Helal.
Hocam açıktan mı oynasam bileyim.
Siz gelin artık.
Yedi bir tane.
Hocam bir baygın var.
Yedi bir tane.
O da gitti hocam.
Serkan abi sen istersen lobi at ya.
Helal.
Hocam açıktan oynayacağım hocam ya. Yeter ya. Allah body yedim.
Badisi var.
Hocam.
Helal.
Hocam M4 testi ateş ediyorlar. Lan tavama çarptı. Oo. Hocam düştü.
M4'te sıkmacı yok.
Hocam bir şey yap adamlara, çık. <laughs> Açıktan geliyorum.
Ya kaçıyorlar ya.
Sakın bir şeyler yapak ya.
Geldi. <laughs>
Ya saçmalığa bak.
Go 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 go.
Bas bas direkt.
Ya böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Hocam body'si var.
Hacker hacker. Hacker hacker bro hacker.
Ben şunu bir lootlayayım da yarım saat sürüyor.
Evet. Vay gelmiyorlar da, vay gelmiyorlar da.
İlk kill'imi aldım. Eyvallah.
<laughs>
Ama reload atıyorum, yarım saat sürüyor kardeş.
Biraz gelin öbür el full biz geldik kardeşim.
Oy.
Uy.
Neco gel çabuk, Neco gel.
Nereye geldi ya?
No.
Ay.
Yedi bir tane.
Neco bir
Lan kafan görünüyor. Nasıl bu headshot yemiyorsun?
Harbi ya.
Aşağı atladı Ersin galiba.
sıkıntı yok, sıkıntı alma beni, alma.
Yok.
Oyun adamlara.
Öldü. Hocam doğacak ha, iki oldular. Hocam. Gel gel.
Ulan ya.
Kal orada Neco, kal orada Neco.
Kaç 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 kaç.
Ay.
Geldi.
Yedi bir tane.
İyi.
Hocam kapıya. Ulan ikisi de nasıl bakıyor?
Selamun aleyküm. Neco yardım et. Neco reload bekle.
Ya hayvan gibi esiyorum ya. Kafam var ya ayı gibi.
<laughs> Harbi ha, ikisi de ne güzel ya. <laughs> Allah. Hocam.
Geldiler mi?
Hı.
Yedi bir tane.
Badisi var Serkan abinin.
Bak Cenk
Ay ben düştüm.
Neco badisi var ha, oyna direkt. Vurursun.
Bak bir tane daha yedi Neco.
Lan reload. <laughs>
Aa, daya.
Neco ne oldu bize ya? Yıkıldık.
Ya abi bir bayılma ya.
Helal.
Ersin.
Bayılma diyor.
Yedi bir tane oyna.
Oo eyvallah hocam, benim için herhalde.
Lan.
Aa, aa hocam
Yedi bir tane vurursun.
Aynen sana atmıştım.
ölmedim.
Silah ateş etmiyor. Silah niye ateş
Ölmedim.
Al buna.
etmiyor?
<laughs>
Ersin mermim yok. Lan çıkın mermim yok bir dakika.
Hocam ölmüyorum. Bombaya ölmüyorum.
Beyler bir saniye bir dakika lan. Bir dakika oğlum. Aha Cengo düştü.
Ne?
Ya Cengo abi var ya harbi diyorum satıyorsun ha hayvan.
Oğlum bombayı kapıya mı attı?
Hocam. Bombaya ölmüyorum. <laughs>
Ha?
Helal Neco, yaptın o sporu.
Ben geçen nasıl öldüm?
Bak oha Neco artık öl lan ne alaka?
Gel gel Neco çabuk al Neco, gelmeden çabuk al. Gel şu arkada al. Burada görünürüz.
Hocam arkaya geçiyorlar.
Ya abi dur artık kaldırayım.
Arkaya gidiyorlar hocam.
Neco'ya var ya kaç tane vurdum ya. Lan nasıl ben teke düşüyorum ya.
Ya. Serkan abi yalan söyleme gözüme bak.
Hocam kutu arkası falan galiba.
Neco tut.
Arkada.
Aynen.
Yedi bir tane. Ya abi benim kafam ne kadar büyük ya. Diyorum ha.
Badisi var.
Ay. Lan.
Şey Serkan abinin body'si vardı.
Hocam bir body'si var ama dolmuştur ya. Blokluyorum. Öldüreceğim onu.
Tamam.
On.
Hele. <laughs>
Abi bizim var ya kafamız harbiden çok büyük ya.
Hocam sen bir 1 ve 2 daha atsana. Sana zahmet.
Okey.
Hocam o bomba bir işe yaramıyor hocam.
Ersin bomba bıraktım oraya.
Hiç canım azalmıyor biliyor musun?
Abi kafama baksana.
Helal. Hocam.
Badisi var.
Cengo'nun da kafası büyük. Helal. <laughs>
<laughs>
1 ve 4.
Ersin.
Heh.
Seni nasıl tutuyorsun?
Hocam beni tutamazsın, öldürürler.
Bomba bırak abi.
Öldürmüyorlar daha.
Oğlum Ersin'i öldürsene adam da olsun lan.
<laughs>
<laughs>
Kıyamam
Hocam seni tek
Nerede?
Ersin abi.
indiriyorlar.
Ben kıyamam ya.
Aa! Helal hocam.
Ay badisi var badisi.
Hocam ben gelmeyeyim ya.
Ya abi yok habire.
Helal.
Bak 30 tane ES yedim ha Serkan abiden.
Ersin gel.
<laughs> Geliyorum hocam.
Ne?
Yedi bir tane.
Neco bekle geldim. Ah be Neco.
Ya Cengo abi inşallah gelirsin ya.
Kitleyim be kardeşim ya. Bir dur ya. 2 dakika body yeme ya.
Hadi inş ya, inş ya.
Abi iki kişi her yerde.
Ersin yedi bir tane.
Ay.
Helal.
Tamam ya.
<laughs> Ya yok ya var ya. Bu oyun bozuk
Ersin bitiyor o
Ya Neco ya.
ya.
işler. O işler bitti.
HS hilesi açmışlar ya, böyle bir şey yok ya.
Yedi bir tane.
Ya Serkan abi ya.
Hadi kardeşim. Aa!
Help!
Aha.
Ay şurada.
Marked a location.
Sırtımdan vuruldu hocam.
Burada.
Marked a location.
Dur bloklayayım onu.
Cengo abi onu vurmuyorsa yeni.
Magnifico.
Hı.
Ersin bu baygını çek
Aa harbiden ha.
Ya bitirmeyeceğim hocam.
bitsin ya. <laughs>
Acı çektireceğim.
Dur mermim bitti bir dakika. <laughs>
Neyse doldur hadi.
Burada.
Dur mermimi doldurayım dur. Geldim.
Doldur hadi doldur. Geldi mi?
Ay.
Oha!
Kesin
Abim benim be gel.
Gel oğlum adamlar rushlıyor.
Hocam adamı headshot atacağız.
Ya bir şey olmaz.
Hocam dal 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 dal.
Etinden korkanın kemiğine tüküreyim.
Neredeydi?
Yok mu çevirmemiz Neco?
Bomba atamaz mı?
Yok.
Altı mıydı bunlar?
<laughs>
Abi yok gibi.
En arkadayız, en arkadayız gelin. Neco kaç, Neco kaç.
Hocam yukarı çıkmış. Hainler.
Biri dışarıda.
Atladı biri. Biri de şurası. Biri atlamaya çalışıyor. Hop.
Neco orada bende.
Ay yeleğim yok ki.
Uy. Ece abi ben oldum şu anda bu vuruştan sonra.
Ya attım mı 1 ve 2'yi?
Yok yok öldüm ben ya.
Aynen. At at at.
Atarsın ben öldüm.
Ey body yedim ya, gitti gitti.
<laughs>
Eee adamım.
Ersin body'ydi o. Bir tane vur buna.
Bir dakika kit basabilir miyim? Kit basabilir miyim?
Kaçıyor.
Dur dur.
<laughs>
Reload yapıyorum. Ya.
Lan leş geldi.
Aa Toyla mı burada?
Yok yok.
Tavayla geliyordu biri.
Yok tamam atmadı.
Ben öldüm galiba.
<laughs> Aynen öyle.
Ha Neco mu öldü?
Aynen Neco öldü.
Ah be Neco.
Hakkı rahmetine kavuştu kardeşim. <laughs>
Esselam.
Aa şeyde var abi bunda. Spidey.
I need a weapon.
Spidey mi?
Serkan abi yalan söyleme gözüme bak.
Boş ver boş ver onları.
Koydu.
Spidey'i boş ver hocam.
Bomba yasak mı?
Lan neredesiniz? Aa, burada. Oğlum nereye bakıyorsunuz lan?
O yanımızdalarmış. Ben de var ya açığa bakıyorum. <laughs>
Bak yaptı kalkmadı ha.
Oo ölüp doğmalı bu.
Hain.
Hı hı.
Aa oyun dondu lan.
Ne ya tablet modu gibi benim
Vurdu mu birini?
Direkt ölüyoruz.
karakter uzakta.
Ha. Kim öldü ya?
93.
Bak ben yine birine body vuruyorum ölmüyordu arkadaş.
Rush geldi.
Biri rush'a geliyor.
Baskın var. Baskın. Aa, canımı gözüküyor onun.
Ne? Benim bir.
Çatı var çatı.
Baskın var.
<laughs>
Sen neredesin? Ay. Burada burada.
Çatıdaki yedi benden.
Beyler burada.
Bağırma lan.
Lan.
O.
Öldüm.
Beyler hep beraber oynasanız ya bizim base'i açmış.
Hocam yine dağıldı.
Vurdum aşağıya bir tane.
Aa vurdum. İşlemedi mi? İşlemedi galiba.
Ya bu
Lan bu ne? M4 gelmiş.
Ya bak biri yine M4 almış.
Hocamız galiba ya. Görmedim. Allah. Canım çok kötü. Heh.
<laughs>
Hocam yardım hazır.
biri spy de kullanıyor he.
Hadi yedi balkondaki.
Hocam bu ne? Çatı matı arıyor. Bu ne? La.
Rush'tayım beyler.
Arkada biri.
Hain. Çatıdan in.
Abi 3 kişi çatıdayız.
3 kişi mi?
Oğlum çatı çıkmaca yok
Sana
<laughs>
çatıya.
az olan.
İndik abi.
Kaç.
Oğlum silah tutukluk yapıyor ya.
<laughs>
Aynen ya.
Lan bu ne yapıyor?
Ya Ersin abi ya.
Bu ne lan? O kim?
Silah tutukluk yapıyor ya.
Hocam nereye gidiyorsun? Adamlar burada.
Quick, quick atılmıyor.
Hocam body'si var. Öldür onu.
Ey Serkan abi.
Ha?
Ya oğlum bu
Ah be, yakalayamadım.
öbürü sanki daha güzel değil miydi ya Ersin?
Lan ne oluyor burada?
Abi silah vallahi takılıyor ya.
Evet hocam biraz. Ya aslında bu da takılıyor hocam. Bir body'si var.
Bak yine full full body vuruyorum ha.
Bana vurdun abi yine. <laughs>
Vallahi.
Ha?
Aa body yedin.
Oho.
Ah be. Hayır. Altta birinin canı çok az.
Abi biri çatımızda.
Rakibin çatısına çıkma var.
<laughs>
Oo Serkan abi bak.
Hocam hayırlı işler hocam. Ay bak Serkan abi. Pik açmış. Beyler yardım pik.
Serkan abinin body'si var.
Serkan abi üstümüzde.
Çatımızda.
Ersin bunlar bayağı dağıldı odağa.
Aynen.
Bunlara dalın.
Hocam. Tamam hocam. Dayak.
Abi bir kişi daha çıktı çatıya.
Ya Joe ben suya bak.
Neco çok
Selamünaleyküm.
Helal.
yavaşsın Neco.
Beyler çatımız tehlike.
Hoca ile ikimizde bir canı var. Beyler yardım.
Lan oğlum bu sıkmıyor mu?
Lan sıkmıyor ya.
Anlamadım ha.
Evet. Çok geç reload atıyor ya.
Aynen takılıyor ya.
Aha. Hocam body'si var.
Hoca gene ölmedi. Eros da ölmedi.
Lan Hakan abi gelmiş.
Harcamayın abi.
Helal.
<laughs>
Oh.
Abi yeniliyor, son sayı, son sayı.
Son sayı mı?
Abi ben anlamadım ki ya. Sıkmıyor silah ha.
Lan kaçmayın. Ha 60 canı var.
Ersin abi de body yedi.
Atladı atladı arkanda.
Tamam.
Finish.
Öldü.
Abi bu çok saçma
<laughs>
Değil mi?
ya buraya.
Bitti.
Bu bug'lı gibi ya burası.
Ya böyle bir şey olabilir mi?
Bir değişik böyle.
Hocam aslında önceki de biraz öyleydi.
Benim açtım.
Aynen.
Bu daha beter, daha kötü.
Evet. Umarım hoşunuza gitmiştir video arkadaşlar. Buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.